Adam gibi önerize bize merhaba arkadaşlar, ben Yavuz, bugün sizlerle Hunger Games, Survival Games oynuyoruz.
Var.
Yanımda Alperen var, hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk abi.
İyi sen?
İyi oyun az kişi başladı.
Oyun az kişi başladı aynen. Ve bugün Demons Breeze'de Alperen'le beraber Survival Games oynuyoruz. Hoş geldin Alperen. Ben ortaya gittim. Alperen mi baskın? Aa, Alperen. Aha burada. Ne yaptı oğlum, baskın mı yedi? Aa, bir dakika. Geri döndük arkadaşlar.
Videoda mısın abi? Aa.
Değişik.
Hala o düştüm.
Ya.
Yapılayım mı?
Ya ölmezsin lan. Öldü. Gel gel, ortada su var.
Iron'ım.
Aa, ortada biri öldü.
Iron. Iron'ım var mı?
Yok. Çok değişik bir video ile beraberiz ama elimde video olmadığı için. Aa, taş kılıç, gelin buraya şimdi. Gel ortaya.
Yemeğim var mı? Dur yapılayım.
Yemeğim var, sana vereyim.
Neyse canım azdı, yapıl yemem iyi oldu. Bow'um varsa ok vereyim.
Ortada biri patladı. Ne bu? Chest bile açamadım.
Bu el kötü oldu.
Belki kazanırız ya, belli mi olur. Aha, itemler itemler.
Hani biz bazen böyle.
Oha, oha.
Çüş, bence adam ortada disconnect çekti.
Bence şuradan atladı abi, suya atlayamadı.
Kanka hadi bir şeyler versene. Kılıç mılıç yok mu? Aşağıda adamlar var ha. Vuracak ha o.
İşte biz böyle gelişiyoruz <laughs> yani. Millet ölüyor, kill çekiyor.
Ha, kanka bayağı ok yapacak malzeme var. Dur ok yap.
Yap yap, benim PvP araçlarım tam ve abi leather settim, şu an aynı set.
Kanka ok al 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 al. Kanka iron'ın varsa.
Maşallah, ayrılır mı? Yok. Aa, alınmamış chest.
Ne çıktı?
Ok mok çıktı. Arkadaşlar bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Aa, elimde video olmadığı için çekeyim dedim.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Alperen'le bir anda Alperen'in de haberi yoktu, bir anda girdim. Alperen dedi ne oluyor lan dedi. Şöyle bir al, attım yolda.
Aynen. Oo.
Gördünüz.
Gördü.
Ve gördüğünüz gibi biz böyle gelişiyoruz yani.
Ya adam keserek bala böyle.
Aynen.
Ha.
Umarım sesim güzeldir.
Aynen güzel. Bir de Yavuz adından bahsetmedi.
Ve evet. Gel çıkar zırhları. Tam burada <laughs> adam gelirse çok büyük fail olur.
Aynen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adlarımız ve isimlerimiz aynı. Benim adımı da şurada görüyorsunuz. Bluephonic. Onunki de Readyphonic.
Ha bir de ben o
Onun skin'i Ready, Red, kırmızı.
ha.
Benimki Blue, Phonic, Blue, mavi.
Ha bir de arkadaşlar şu gözümü düzelteceğim.
Gözlerimizi benzer yapalım dedik. Beceremedi arkadaş. Benim ağzım yok lan.
Ya şurada sadece küçük bir şey ama siyah yapacağım orayı da.
Benim ağzım yok. Neyse ben de bir ağız yaparım buna. Bundan sonra bunu yani Çok zor zor değiştiririz yani.
Az sen. Yani bu çok güzel bir şey bulursak belki.
Yani çok güzel. Onu da bulacağımızı zannetmiyoruz yani. Bunu bile 15 gün falan aradın sen.
<laughs> Aynen, ben her gün arayıp giriyordum böyle.
Aha, adam adam gel. Iron set sim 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 şey.
Aa, ben setleri giymedim lan, dur. <laughs>
<laughs> Alperen Viking'e bağladı gel.
Ha. Kafa gitti. Açken sen sendeyiz.
Vuramadım. O oku almalıyım. Aldım. Adam nereye gitti?
Açken sen sen.
Ha burada.
Helalsin. Alalım şunları.
Çök.
Bir şeyler versene.
Çök.
Oo. Oh my goodness. Ben full iron set oldum ha.
Şunu da atla. Heh.
Olta molta var mı?
Yay var. Al 22 tane de ok.
Olur. Oha, bana sadece 22. Seni kaç... Adam geldi.
Lan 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 kaç kaç kaç. Ben öndeyim, hadi kaç. Ya bu yanlış bir taktiktir yani takıma karşı böyle ok atmak.
Aynen.
Canımız da az değil, senin az mı?
Valla şu an gapple yedim.
Yedin mi? <laughs> O kadar mı az lan?
Dalalım mı?
Tamam iki kez okladım, o ona yeter 500 yıl. Birazcık can dolduralım.
Adam okluyor.
Ya Alperen birazcık şeyli kaç ya. Benle kapışırken kaçıyorsun bütün oklardan.
Okladım.
Ben de.
Abi bu lavuk kaşınıyor yani. Küfür ettim, kusura bakma kanka.
Önemli değil, önemli değil. Ama biraz daha azaltalım lütfen.
Tamam, pardon. Söyle.
Ay ben de yedim sanki o taktiği bilmiyoruz.
Ay sen beni salak zannettin galiba. Aa, şu video çıksın ya.
<clears throat> Çıkaracağım lan. Bunu tüm Adam Gibi Oyun ailesi için yapacağım.
Gaza geldim. Adam gibi oyununa gidin herif. Oha, yalnız herifle boğuşuyordu ha. Lan ne yapıyor?
Aman abi görüşürüz. <laughs> Yaz adamla bitmeyen FNS var abi. Kaç kez yaktı yeri bu?
Valla bilmiyorum, 5-6 kez yaktı.
Adam hangi rotaya gitmiş?
Canın az mı?
Az değil de yani yanarken hani dalmak pek şeyli değil.
Geliyor.
Abi kaşınıyorsun. Diamond'ın var mı?
Yok.
Hadi be olaydı var ya. Cillop gibi olurdu. Stick yok hiç.
Abi ben bu herife uyuz oldum yalnız.
Keseceğiz.
Hadi ya yürü. Bir tane... Ha.
Vay canına.
Oh my goodness, 300 diyeyim.
Doğru bildi.
Allah kaç. Ya şunu bir... Kaç.
Ya oğlum uçmuyor lava ya.
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum.
Kanka gapple yedim.
Asiktir.
Ya oğlum.
Ben bodozlama dalıyorum anasını.
Vuramazsın. Gene vuramazsın. Vup gene vuramazsın.
Ben vurdum birkaç tane galiba. Yalnız herif ölümsüz.
<clears throat> Aynen abi. Herifte bitmeyen item falan var ya.
Bir tane daha mı adam çıktı?
Yok yok. Adam yakmaya çalıştı da yakamadı. Yok.
Arkada adam var. Bak.
Hani?
Bak şurada görünmüyor mu leather set?
Ha sağ. <laughs> Oğlum bunun bize artistliği ne la?
Kanka adam arkandan geliyor. Bak şimdi simetriye bak.
Aman abi. Ya abi bu adamda ne var ya böyle? Bitmiyor abi adamdaki FNS'ler ya.
Arkamızdan doğru diğer lavuk geliyor. Arkamızdakine dalalım mı? Diğeri de arkadan geliyor.
<laughs> Aman abi öleceksiniz.
Kaç. Kaç.
Kanka seni vurarak kurtardım bak oradan.
Vurdum. Diğer eleman nerede yalnız? Hayır ses hele şükür ya.
GG. Yazayım da adama. Oh be.
Kanka yemek var la, yemek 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 yemek.
Kanka al şu kılıcı. Şu kafada al.
Video çıktı değil mi?
Çıktı çıktı. Bu arada arkadaşlar çok sürpriz bir seri gelecek. Alperen oyunu bir türlü alabilse adam geldi.
Yok. Aynen kanka adam. Benim canım az. Ha.
Ya kanki sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Sen kim köpeksin ya?
Vallahi ya.
Yalnız kanka durumumuz o kadar kötüydü ki.
Yani imkansız başardık. Şu anda oyunum kasıyor zaten.
Arkadaşlar bizim bir şansımız var.
Fraps pişmanlıktır.
Evet. Video mu çıkmadı? Çekmedim mi?
Yok lan çıktı çıktı.
Ha.
Ya da yani FPS'i çok drop atıyor.
Kanka. Kanka yalnız var ya öyle ki yani hiç chest açamadık. Kanka biz chest açmadık.
Aynen. No chest challenge. Yok, one chest challenge. Ortadan chest açtık.
Aynen. Kanka ya vallahi süper eldi. Yani bu güzel bir videoydu.
Oğlum, one chest challenge de ortadan hani sonradan açtık ya birkaç tane bulduk.
Kanka yalnız bu iyi bir videoydu bence.
Aynen. Bayağı action'lı şu zaten Black Killer uyuz oldum ama neyse. Böyle adamlar uyuz oluyor. Ne yapıyorlar biliyor musun? Hepsi aynı tip böyle cape'i var böyle hani diyorsun oh my god pro diyorsun.
<laughs> E benim de keyfim var. Oh my god pro.
Ya işte öyle diyorsun yani. Gene eskiden hep cape'ler pro olurdu ya.
Ha.
İşte diyorsun adam işte o pro diyor geliyor. İkili takımız ikimizin de durumu yani ikimiz de ready set olsak hani kesenler oluyor gene ikimiz de ready set olunca.
Kaçıyor paso. Kapışmaya başlayalım mı?
Başlayacağım şimdi. İkimiz de ready set olunca şey oluyor.
Nedir onun adı işte, kesenler oluyor.
Ha.
Ama ikimiz aynı setiz. Adam geliyor bize vuruyor. Biz ona dalıyoruz dalıyoruz, adam kaçıyor, biz de gidiyoruz. Yani daha ne uğraşmaya ne gerek var diyoruz.
Öyle çok adam var ya.
Adam gene bizim arkamızdan geliyor. Sonra kesiyoruz. İşte bizi report ediyor. Ne yapıyor bilmiyorum, ne yapıyorsa artık. Direkt disconnect çekiyor.
Aynen.
Bilmiyorum işte, böyle tipler hep var.
Hadi kapışalım artık.
Hadi.
Yoksa çarpılacağız. Aynen.
Ha, 7 okum var.
Gel vereyim ok.
Ben boss spam yapamam yani diyecektim ben.
İyi tamam.
Ver lan.
Tamam veriyorum oğlum.
Kaç oldu? Tamam 13.
8. Tamam. FNS olmasın.
Tamam başla. Bu da zaten cam var ya.
Ha, doğru.
Oo pro.
Ya Yavuz'um senden öğrendik. Tamam.
Okum bitti, gel buraya.
Siktir.
Şşt.
Kaç kaç?
Uf. Kanka kaç kalp? 2 4 kalp.
Oo, helal olsun. Güzel videoydu ama ha.
Aynen. Hiç yani imkansız başardık diyebiliriz yani bu videoda.
Ha, aynen güzeldi. Harbi iyiydi. Bir de kötü haritaydı.
O ortadan düşen adam olmasaydı zaten <laughs> sağ olsun, o da buradan video izliyorsa selam. <laughs>
Ya bir de yani şeyde çok bilmediğimiz, yani bu haritayı çok sevmiyoruz biz.
Yani Demos Freeze'i falan biz genelde sevmeyiz. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Bay bay.